Şahin! Ne oldu, neymiş derdi?
Oğlum bu kızı tuttuğumuz evde delil melil bir şeyler buldum dedi, anlamadım hiçbir şey.
Bir şey çıkmaz. Merak etme. Bakma öyle sağa sola boş boş, bakma. Çalıştır. Şu saksıyı biraz çalıştır. Sence kızın gerçekten burada olduğunu düşünseydi bütün emniyeti yığmaz mıydı buraya? Ha? Altını üstüne getirmez miydi buranın?
Oğlum bak yine de biz her ihtimale karşı kızı burada tutmayalım. Başka bir yere götürelim de nereye götürelim bilmiyorum ki.
Tamam sen rahat ol. Benim gizli bir yerim var. Oraya götürürüm ben kızı.
İyi. Hava kararınca götürürüz ama.
Hallederiz Şahin. Sıkma sen canını, sıkma. Hadi.
Nereye sıkma.
Çek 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 çek. Hayri hadi Hayri.
Şş, lan. Oğlum sakin ol lan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.